Abi, ismim Abdülkadir Demir, Kapaklı Pasajı'ndan esnafım. Biz burada 2002'den beri ben bu pasajda esnafım. Yani 20-21 senedir aşağı yukarıda burada esnafım. Bizim Kapaklı Pasajın tarihi ileriye, yani eskiye dayanıklıdır ama bizim kaldığımız yer belediye şehrin abi kütüphanesiydi. 2000 yılında 99'da yıkıldı. O zaman belediye Bahçıvan, Ahmet Bahçıvan belediye başkanıydı. Bu binayı sıfır yaptı, bize teslim etti 2002'de. Şimdi biz sabah geldik, bizim iş yerlerimiz de mühürleşmiş. Yani normalde bizim yeni binamız Kapaklı Pasajla hiç alakası yok. Biz yani hangi kapıya merceğe müracaat ettik de gider, yarın gelir, öbür gün gelir. Yani bizimki de Kapaklı Pasajı olsa valla bu kadar beklemezdik. Ama esnaf olarak tabii Kapaklı Pasajın, dedim ya, tarihe geçmişi biraz şeydir, uzundur. Ya hasarı da varsa yoksa o da devlet bilir. Ama böyle pat da kapılar önümüze kapatmaması lazım. Yani bize bir yer göstermeleri lazımdı. Bize daha önce haber vermeleri lazım. Şimdi bizim bütün eşyalarımız içeride. Milletin alacak verecekleri, banka kredi borçlarımızı. Yani bu şekilde sabah geldik, polis bekliyor. Polise de bir şey diyemiyoruz. Yani belediye başkanı kendisi buraya gelmedi. Yani ne Büyükşehir'in ne Eyyübiye'nin, biz hiç kimseyi burada görmedik. Yani bir yetkili görmedik. Polis memuru arkadaşlar da onlar da bizim gibidir yani. Ne soruyor da biz de bilmiyoruz. Biz burada bekliyoruz diyor. Yani bir yetki de bir vekil olsun, ne bileyim bir encümen olsun, bir belediye başkanı olsun. Kimse gelmedi ki abi. Yani biz burada mağduruz. Ha diyeceksin eşyalarınız içeride. Doğru, eşyalarımız içeride. Elimiz kolumuz bağlı ama bir umut da yok. Yani kimse gelip de bize ya kapatacağız, ya 10 gün sonra geleceğiz, ya bir hafta sonra açacağız, ya da alın eşyalarınızı çıkın gidin, bir daha açmıyoruz burayı. Ama benim ricam, bizim binamız yeni bölümdür. Bak üstünde yeni bölüm de yazıyor. Bizimki bak Kapalı Pasajla hiç alakamız yok. Yani 2000 yılında bizim binamız sıfır yeni yapıldı, bize teslim edildi. Biz şu an biz de Kapalı Pasajın mağduriyetini çekiyoruz. Yani buradan yetkilerin biri eğer duyarsa, şey olsa seviniriz yani, mağduruz sonuçta.
İsim Necmettin Kubat. Ortada net bir şey yok. Orta hasar denildi. Ama biz orta hasara nazaran bir şey görmedik. Bir kolonda bir sıkıntı vardı. Yalnız bu Kapaklı Pasajında yaklaşık 1000 kişi var. Yani bunların aileleri var. Herkes buradan ekmek yiyor. O depreme nazaran bu pasaj yıkılmadıysa bundan sonra da yıkılmaz. Ha riski varsa büyük ihtimal güçlendirilir.
Destek yapılır ama bir kereden gelip bir geceden mühürlenmesi, milletin dünya kadar içinde eşyası var. Bunlar hep sıkıntı. Bize bir belediye başkanı gelse deseydi ki size bir yer temin edelim. Çıkın hepiniz buraya geçin ya da burayı yıkacağız. Bize 6 ay süre verin, 1 yıl süre verin. Burayı tekrardan yapacağız. Sizin güvenliğiniz için biz beklerdik. Bunda bir problem yok. Ama hiçbir şey söylemeden polis arkadaşları burayı yönlendirip bir kereden mühürlenmeleri hoş bir şey değil. Urfa sahipsiz kalmış. Bundan sonra da böyle olacak. Türkiye'de mesela AK Parti'ye en fazla oy veren Urfa. 97.7 çıktı Urfa. Ama gel gör ki bir tane belediye başkanı yok. Belediye başkanına ulaşamıyorsun. Hepsinin arkasında 10 tane koruma. Eskiden böyle miydi? Değildi. Şimdi biz derdimizi kime anlatacağız? Soruyorum ben size, yani derdimizi kime anlatacağız? Nasıl olacak bu kadar insan? Bu kadar esnaf nereye gidecek? Bir yer vermiyorlar. Hani bize deseler ki buraya geçin. Yeri size temin edelim. İnşaatı siz yapın, biz buna da razıyız. Ama bize yer yok, bir destek yok. Böyle olmaması gerekiyor. Ama ne yazık ki bizi kaderimizle baş başa bıraktılar. Bundan sonra inşallah Cumhurbaşkanımız bizi görür, bu mağduriyeti görür, bize destek verir. Tek temennimiz bu. Tek gelirimiz burası. Yani 600 dükkan var. Herkes buradan ekmek yiyor. Her dükkanda 2-3 tane çalışan var. Yani bu kadar insanlar nereye götüreceksiniz? Kızılay binası yıkıldı. Bomboş alan. Abi madem riskliydi buraya taşıyabilirdin. Aynı yer. Çok zor değildi. 6 ayda bitirirdi. 1 yılda bitirirdin. Sen buranın inşaatı ne zamandır yapmışsın? Bir yıldır bitirebilirdin. Riskli olduğunu biliyordun. Bu günlerdir ne zamandır konuşuluyordu onlar tarafından. Ama bir önlem alınmadı. Daha önce güçlendirme yapılmıştı. Hepsinin belgesi elimizde. Belgeli.
Ahmet Tutak. Burada 20 yıldır esnafım. Burayla alakalı gelişmelerden haberdarız. Şimdi burada bir koordinasyon eksikliği var. Şimdi bu pasaj 2003'te yapıldı. 99 depreminden sonra yeni yönetmeliğe göre yapıldı. Bir bakarsanız aslında şu pasajda çekerseniz iyi olur. Çekebilir misiniz şimdi? Ben size anlatacağım. Şimdi bunda deprem kolonu var ve kolonlardan oluşmakta. İçinde duvar yok. Burası sonradan yapıldı. Diğer pasajdan bağımsız. Şimdi Kapaklı Pasajı üzerinde hani bu oyun diyeyim. Oyun diyeyim. Neden oyun diyeyim? Şimdi yanında Bağdat Pasajı var. Kapaklı Pasajı kapanırsa bizim dükkanlar, bizim iş yerleri değerlenecek. Diğer iş yerleri için de bu geçerli. Karşıdaki adam da bunu söylüyor. Ama biz Kapaklı Pasajı'nı 2013'te zaten güçlendirdik.
İki sefer testten geçti ve hiçbir problem çıkmadı. Tamam, eski olabilir. Dış mimarisi güzel görünmeyebilir. Gelip bunun hakkında yorum yapabilirler ama dışarıdan gelip kontrol etmeden herkes bir şey söylüyor. Tamam, kapaklı pasajını yıkalım. Ama yıktıktan sonra ne yapalım? Kimse gelip bir açıklama yapmıyor. Kimse herhangi bir bilgi vermiyor. Biz yetkililerden bilgi istiyoruz. Tamam, yıkılabilir, yıkabilirsiniz. Gerekirse biz kendi cebimizden yine yaparız. Ama bilgi istiyoruz. Şimdi eşyalar çıkarılmadı. Eşyalar çıkarılır. Yani hemen pasaj öyle tak yıkılacak bir yer değil. Çünkü 7.4'e dayandı. Sonra 6.4'e dayandı ve hiçbir yerinde bir problem yok. Ha, Mimarlar Odası'nı diyorsanız, Mimarlar Odası, öncelikle şu binayı çekin. Çekin. Önemli çünkü bunlar önemli bilgiler. Çekin arkadaş şurayı. Şu bina 40 yıllık. Sadece bir giydirme yapmışlar. O zaman burayı da yıkın. Onu da geçelim. Karşıya bakın. Bak, Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı. Orayı da çekin. Bak çekin hocam, orayı da çekin. Şurası 50 yıllık. Şurası 50 yıl. Onu da geçtim. Gelin hocam. Gelin, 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 gelin. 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 Arkadaş bu ne ya? Burayı da yıkın o zaman. Burayı da yıkalım. Çekin hocam. Burayı da yıkalım. Değil mi yani? Burayı da bakın, bir bakın. Onu da geçtik. Gelin hocam. Bakın. Yıkın, orayı da yıkın. Değil mi? Gelin. Gelin. Hocam Allah için bu ne ya? Bu ne ya? Niye burayı yıkmıyorsun arkadaş yani? O zaman gel burayı da yık. Ya burada kolon yok zaten. Bunlar evdi yani.
Abi son olarak mesajınız yetkililerden.
Şimdi yetkililerden açıklama istiyoruz. Gelsinler, açıklasınlar. Ne yapacaklar, ne edecekler. Ona göre birlikte hareket edelim. Bu yani. Başka bir şey değil.